TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde PlayStation beş aksesuarlarını inceliyoruz. PlayStation beşi bulduk, aksesuarları kalmıştı demiştiniz. İşte ben sizi duydum ve işte bunlar geldi. Ee, aslında geçen sene çıkmış ürünler. Şu anda da ama Türkiye'de piyasada satılıyorlar. Üçü de var. Üç ürün inceliyoruz. Birisi PlayStation kamerası, beşin kamerası, kumandası ve kulaklığı. En sona kulaklığı ayıracağım. O biraz daha teferruatlı çünkü. Şimdi ufağından başlayalım. Bu PlayStation beşin uzaktan kumandası. Şimdi kendi kontrolcüsü varken niye kumanda alacağız? Esas soru bu. Çünkü onu mesela en basit örneğini vereyim. Şarjı takmış olabilirsiniz. O esnada da kullanmaya devam ediyorsanız bu bir ara çözüm. E, bununla rahat rahat kullanabilirsiniz. PlayStation beşin menülerinde de çalışıyor. Tabii bunu oyun oynamayacaksınız. Ya da işte birazcık hatta televizyonunuzu da kumanda etme özelliği var. Sesini şuradaki şu artı eksiler uyumlu televizyonların sesini açıp kapatabiliyor. Televizyonun şu T V tuşu kendisini açıp kapatabiliyor. Hatta işte görüyorsunuz şuradaki e, özel tuşları. Bunlar da kapalı olan PlayStation beşi doğrudan uyandırıp üstündeki işte YouTube'sa YouTube'a sokuyor. Netflix'e Netflix'e açıyor. Tabii bunun uygulamalarını kullanmanız lazım. Mesela Disney Plus tuşu da var ama Türkiye'de olmadığı için o çalışmıyor. Evet, uzaktan kumanda aslında bir uzaktan kumanda. Yani çok da fazla söyleyecek bir şeyimiz yok. Şuradan açıyorsunuz. Şurada minik bir tuşu var. Göstereyim. Şöyle. Bu Sony'nin kendi pilleri kutusundan çıkıyor. Siz içine koyuyorsunuz ve çalışmaya hazır. Bunun tabii şöyle bir durum var. İlk başta hemen PlayStation'a tanıtmak için aksesuarlar kısmından bunun iki tane tuşuna basıyorsunuz. E, tanıtıyorsunuz ve çalışmaya başlıyor. Daha sonrasında bunu normal bir televizyon kumandası gibi kullanıyorsunuz. Üzerinde zaten fazla bir detay yok. Bunlar çalıştırdığınız uygulamadaki ihtiyaçlara göre zaten şekil alıyorlar. Biraz da o yüzden bakın isimsizler. YouTube'da ileri geri işte kalite ayarı ayarlamak gibi küçük detaylar, altyazı açmalar hepsi buradan destekleniyor. Zaten aslında şöyle bir şey var. Şuradaki navigasyon tuşları finalde sizin en çok kullanacağınız şey. Çünkü bazı şeylere onunla gideceksiniz. Hani farenin imlecini götürmek gibi düşünebilirsiniz. Gayet güzel çalışıyor. Amacını yerine getiriyor. Birazcık hani kumanda şarjda dursun ya da kumanda işte kocaman bir şey. Sonuçta bu da ikinci bir alet ve kumanda kadar bir kontrolcü kadar pahalı olmadığı için bir ara çözüm gibi de düşünebilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz. üç yüz yirmi T L civarı bir fiyatı var, şu anda satılıyor. E bunu da işte özellikle birazcık daha medya kontrolcüsü olarak da e, izleme aracı olarak da PlayStation beşi kullanıyorsanız o zaman almanızda fayda olabilir. Bir düşünün. Son bir şey, şurada bir tane mikrofon simgesi görüyorsunuz. Şu anda çalışmıyor. Normalde kendi kontrolcüsünden sesli komut yapabiliyorsunuz, verebiliyorsunuz ama bunda da vereceğiz belli ki ama şu anda veremiyoruz. Sony demiş ki ileride gelecek. Diğeri kamera. E, PlayStation dördün kamerası vardı. İşte bu da beşin kamerası. Zaten şeyi fark etmişsinizdir. Bakın renklere. PlayStation beşin renk tarzı aynı siyah beyaz tarz. Burada da var. Tasarım dili var. Burada da işte PlayStation beşin kamerasını görüyorsunuz. dörde takılamıyor. V R'la da uyumlu değil şu anki. E, bunu taktığımız zaman U S B'den takıyorsunuz. E, Ne işimize yarayacak? Bu aynı P C'de kullandığımız gibi kendimizi oyunlarda işte bir köşe, köşeye koyuyoruz ve yayın yapıyoruz. PlayStation'dan doğrudan, e, YouTube'a ya da Twitch'e yayın yapabilirsiniz. İşte o esnada sizi, e, bu, bu çekecek kameraya. İki tane şurada görüyorsunuz, e, lensi var. Bu geniş açı bir kamera, bayağı geniş çekiyor. E, biraz da onun şeyi şundan sebebi, şu, bakın şuradaki ayağı görüyorsunuz. Bu ayakla T V'ye yerleştiriyorsunuz. Bu geniş açı olduğu için çok minik dokunuşlarda bile büyük alanlarda hareket etmiş oluyorsunuz. E, o yüzden hani, e, aslında çok da hareket ettirmeden her, her, her hemen hepsinde, tüm televizyonlarda kendinizi görecek bir ayarı çok kısa sürede yaparsınız. Size sadece şey soracak, yüzünüz nerede diyecek ilk başta. Üç kere böyle sizi yüzünüzü görmek istiyor. Odaklanıyor yüzünüze, kaydediyor. Ve bir daha ben odak kaybı yaşamadım açıkçası. Yani başka saçma sapan bir yere odaklanmadım. bin seksen p altmış kare, e, özelliği var. Tabii diyeceksiniz ki PlayStation oldu dört K. E, şimdi şöyle dört K ama biz kendimizi full yayınlamıyoruz. İşte biz kendimiz köşedeyiz. Dolayısıyla o çok gözünüze batmayacaktır. Görüntü kalitesi için biz burada bir canlı yayın testi yaptık, kapalı devre. Birazdan göreceksiniz. E, şimdi buradaki ışıkları yani benim üzerime düşen değil de biraz daha evi yansıtacak şekilde düzenledik. E, birazcık azalttık yani. E, ve aldığımız sonuç oyunlar içinde kendinizi göstermek için tatmin ediciydi. En güzel görüntüyü aldık falan demiyoruz. Öyle bir iddiamız yok. E, görüntü kalitesi, yani bundan daha iyi kameralar tabii ki işte P C tarafında çok inceledik ama bu amaç için düşünülürse işini görüyor mu? Görüyor. E, ve buna ek olarak bazı özellikler eklenmiş. Şimdi o özellikleri bulamayıp delirebilirsiniz. Bunlar kamera ya da aksesuar ayarlarında yoklar. Bunlar yayın ayarlarına konmuş bunun detay ayarları. E, işte parlaklık ayarından kontrasta hepsini düzeltebiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Çok geniş açı dedim. O çoğunuza e, belki uymayacaktır. Ne yapıyor? Crop yapıyor. Onların da nasıl crop yapacağı, yuvarlak mı yapsın, işte kare mi yapsın, başka şekiller de var. Onlar da orada. Tek tek ayarlayabilirsiniz. Ve önemli bir şey, arka plandan sizi ayırabiliyor. Ama nasıl? Yeşil ve mavi ekran. Şu anda bu videoyu çekerken yeşil ve mavi ekran kullandığınız, perde kullandığınız zaman ayırabiliyor. Bu bir eksiklik. Çünkü bugün özellikle bu pandemiden sonraki kullandığımız bu konferans araçları da dahil bunu perdesiz yapabilecek hale geldiler. Bir çok zor bir iş de değil. Sonuçta insanı, insan oynayacak bu oyunu algıladıktan sonra arkasını artık e, flu yapabilmek çok böyle müthiş bir teknoloji değil açıkçası. Bunu PlayStation beşten de beklerdik. Ben olacağını tahmin ediyorum çünkü bütün işlem gücü makinede mevcut. E, ileride herhalde yaparlar diye düşünüyorum. Yapmazlarsa şu an çünkü biraz daha geriden takip etmiş oluyorlar trendi. E, bu e, kamerada işte altı yüz elli T L civarı. Eğer ki kendinizi oyuna yerleştireceksiniz ve yayını direkt makineden çıkacaksınız, e, buna ihtiyacınız olacak. Diğeri ve son olarak işte bu Pulse üç D kulaklık. PlayStation beş için olsa da P C'de de çalışıyor. Ondan da bahsedeceğim. Merak etmeyin. Full her yerde denedim. Şimdi bu e, birazcık fiyatını başta söyleyeyim. bin doksan dokuz T L. Yani bizim P C'de alıştığımız e, ve hani işte Logitech'ti, Corsair'di markaların biliyorsunuz kablosuz kulaklıkları kablolarından çok daha pahalı oluyor. Onların arasına fiyatıyla da gayet kendine has bir yer elde edecek gibi gözüküyor bu. Yani P C'cilerin bile dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Ama tabii ki öncelik PlayStation'da. Niye? Çünkü PlayStation'da Tempest üç D diye bir teknoloji var. Yaz-, bu bir yazılım teknolojisi tabii ki. Oyunun desteği şart. Yani şey yapmıyor, hani gidiyorsunuz PlayStation'da açıyorsunuz bütün oyunları da destekliyor diye değil. Oyunun birazcık böyle tasarlanmış olması gerekiyor ki şu an çok az oyunda var. Çıkış oyunlarında var. İşte biz de Miles Morales'te denedik. E bu, burada bu tip oyunlarda fark yaratıyor. Onlar olmasa da onlar olmasa da çalışıyor. Normal kulaklık olarak çalışıyor tabii ki. Ve orada da tabii ki Sony'nin işte oradaki teknolojilerini, ses teknolojilerini yine destekliyor. Ama bu Tempest başka bir şey. Bu, bunu yedi bir gibi düşünmeyin ya da beş bir gibi düşünmeyin. Bu bir atmosferi size yaşatma teknolojisi aslına bakarsanız. İşte Miles Morales'te neyi fark ediyorsunuz? Altta akan, işte siz Spider-Man'siniz, gidiyorsunuz, alttaki trafik var. Orada bir sürü ses çıkıyor. E, oradaki atmosfere, yani şehri yaşatmak için neyi duyuyorsunuz? İşte siren seslerini duyuyorsunuz. Bunları öne çıkarıyorlar. Bunu çünkü oyun yapımcısı daha en başından bunu düşünerek tasarlıyor. Yani nasıl grafikleri tasarlıyorlarsa sesi de tasarlıyorlar. Ses tasarımı da önemli. Dolayısıyla Tempest üç D Audio desteği olmayan oyunla oyun olan arasında fark olacak. Sony'nin e, mutlaka mutlaka bunu yayması lazım ki e, siz de keyfine varabilin. Yoksa dediğim gibi standart bir e, kulaklık olarak çalışıyor. Şöyle hemen yapısına bakalım. Şimdi bu e, tabii bin doksan dokuz T L diyorum. E, Türkiye şartlarında bile hani rakiplerinden uygun fiyata kalıyor, kaçıyor. Bunun da bazı tabii ki e, nereden kesintiler olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bir defa bakın. Bunun hareketli bir parçası yok. Yani normalde şunlar hani hareket eder, içinde metal mi var bakarız. Bu plastik bir kulaklık. Ve hatta şuralarda biraz anlıyorsunuz buradaki plastiği kalitesini. Gerçi şu var. Sony sen, zannedersen bunu biraz hafif olsun diye de yapmış. Yani üç yüz gram değil, iki yüz kaçtı? doksan beş gram. Evet, iki yüz doksan beş gram ağırlığı var. Rahatsız etmiyor sizi. Nasıl duruyor peki kafada o zaman? Sıkmıyorsa şuradaki parça sıkıyor. Bakın şöyle göstereyim. Şu yukarı aşağı oynayabiliyor. Bu kafanızda durmasını sağlıyor. kırk milimetre sürücüler var. Bunlar her kulağı kapsamaz ama beni rahatsız etmedi. E, o açıdan hani sizi de rahatsız edeceğini zannetmiyorum. Şurada işte suni deri alıştığımız şekilde. Hareket kabiliyeti pek fazla yok ama şu esnemelere geliyor en azından. Ve e, son olarak da şurada kontrolcüleri görüyorsunuz, tuşlarını. Type-C'den şarj oluyor. on iki saat demiş Sony. Şurada bakın bu önemli üç buçuk milimetre jack'ı var. Bu da isterseniz kontrolcüsüne, PlayStation'ın e, DualSense kontrolcüsüne bağlanmasına yardımcı oluyor. Ama unutmayın, eğer bunu Gamepad'e bağlarsanız Gamepad'den enerjisini alacağı için zaten hani orada birazcık biliyorsunuz Gamepad'i ener-, e, şarj durumu biraz eleştirilmişti. Onu daha da çabuk bitirecektir. O yüzden siz ne yapıyorsunuz? İşte bu yanında verilen dongle'la Bağlantıyı iki nokta dört gigahertz üzerinden bağlıyorsunuz. Yani bu Bluetooth kulaklık değil. E, o yüzden şaşırmayın. Bunu PlayStation'a da P C'ye de bağlayacaksınız bir portuna ve, e, kullanacaksınız. Eşleştirmesi kolay. Zaten aç, açınca zaten buluyor kendisini. Ve, e, bütün kontrolleri üzerine alıyor. P C'de de aynı şekilde hiçbir fark yok. Bu birazcık evet hayal kırıklığı yaratıyor. Çünkü doğrudan bağlamak isterseniz iki bin yirmi bir senesinde böyle bir dongle olmadan. Ama genelde böyle hani iddialı kulaklıkları olanlar, üreticiler bunu tercih ediyorlar. Çünkü Bluetooth'a göre daha kararlı olduğunu, e, söyleyebiliriz. Bluetooth'tan, e, daha hızlı bağlanıyor. E, hemen açar açmaz bunu görüyor, bağlanıyor. Bir de menzil konusunda daha başarılı. Hatta şöyle yapın bence. E, arkadaki portlardan birine bağlayın bunu. E, çünkü ben bir yorum okudum. Bunu adam öne bağlamış ve köpeği bunu yemiş. <laughs> O yüzden siz de hani bunu düşünün. E, arkadaki portlara bağlarsanız en azından gözünüz görmez. Hani en basiti. Çünkü bayağı, e, on metre içerisinde hani do-, kalkıp dolaştım ben. Hiçbir şekilde bozulmuyor. Normalde arka taraflara koymuyoruz ama bunu bir deneyin. Sıkıntı olmayacaktır. Şöyle Type-C'den devam ettik. Şurada işte ses açma kapama var. Kendi sesinizin kontrolü için monitoring özelliği var. Şurada chat ve game'i ayırmışlar. Görüyorsunuz. Bunlar da önemli çünkü bazen gürültülü oyunlarda, e, oyunun sesi konuşmayı bastırıyor. Duymuyorsunuz hiç kimseyi. Benim Warzone'da çok başıma geliyor. O yüzden ikisinin ayrı olması önemli. Bu da güzel. Şurada da işte bakın bir tane delik var. O da, e, iki tane bunun mikrofonu var. Onlardan bir tanesi. Evet, mikrofonu yok gördüğünüz gibi. Fiziki olarak hani bizim alıştığımız ağza gelen, e, çıkıntılı parça, e, diğer kulaklıklarda gördüğünüz bunda yok. Bunda çünkü gömmüşler içine. Dolayısıyla bu da tabii ses kalitesine bir şekilde etki edecek. Nasıl etki edecek? Bunu işte az önce anlattığım, e, canlı oyun seansında yaptım ben. Şimdi bir ara vereyim, onu bir dinleyin.
Evet, şu anda bir prova yapıyoruz. Canlı yayın provası. E, kendi aramızda, halka açık olmayan. Şu anda kamera beni kaydediyor. Sesimi de PlayStation'ın işte buradaki kulaklığından kaydediyorum. Bu konuşma oyun içinde de bu şekilde duyuluyor. Şu anda çevresel ses desteği var. Normal P C'de kullananlarınız onlar bilirler. Aynı, çok farkı yok, aynı şey. Düşmanın nereden geldiğini aşağı yukarı tahmin edebiliyorsunuz. Zaten hani göz ve kulağın koordinasyonu o birazcık da nereden geldiğini anlamak.
Benim yorumum şu. Kulak içi kulaklıklarda da biliyorsunuz öyle hani ağza doğru gelen bir şey yoktur. E, oradaki performans, yani telefonlar için olan Bluetooth kulaklıklar gibi çalışıyor orada, e, ses kalitesi. Yani işinizi görüyor ama böyle muhteşem bir ses kalitesi de yok. Tabii, e, e, buradaki ev ortamı sessiz. O yüzden gürültü filtreleme gibi şeyler araya girip, e, sesi bozmadı. Ama şunu söylemek lazım. Mikrofon konusunda tabii ki hiçbir zaman ağza doğru, yani yakın olan, ses kaynağına yakın olan mikrofonların performansını veremez bunlar. Hiçbiri veremez. Burada da zaten olmadı.
Neye bakıyoruz ama biz oyunda? Yani konuştuğumuz kişi bizi duydu mu? Takım arkadaşımız duydu mu? Evet, duydular. Ee, ben onun testini zaten kimseye çaktırmadan kendi takım arkadaşlarımda bunu kullandım üzerlerine. Şeyi anladılar ama. Dediler ki sen kulaklığını mı değiştirdin? Çünkü daha önce kendi kulaklığımdan buna geçtiğim zaman oradaki ses farkını hissetmişler. Ama daha mı çok bağırdım? Hayır, yine aynı ses tonumla konuştum ve beni duymaya devam ettiler. O konuda bir iletişim sorunu yaşamadık. Buradaki beklentimiz bu. İletişim kurabildik mi? Kurabildik. Ses kalitesi başka bir şey. Yani bundan yayıncılık yapmak ister misiniz? Muhtemelen istemeyeceksiniz. Peki kendi sesi nasıl? O da önemli. Şimdi bunun bas kulaklığı olmadığını ya da müzik kulaklığı olmadığını söyleyebilirim. Çok söyledim. Hep de söyleyeceğim. Müzik kulaklığı başka bir şeydir. Onun ayrı alınması lazım ama biz ne yapıyoruz? Hepsini aynı kulaklıktan bekliyoruz. Bunların oyuncu kulaklığı olarak değerlendirilmesi lazım. Beklentim şu. Tam tersi. Yani ben basa boğulmak istemiyorum. Çünkü patlama sesinden benim bir çıkarım yok ama arkamdan gelen adam adamın bastığı yer, yerdeki işte tahtaya basıyorsa gıcırtı beni e, ne yapıyor? Arkaya döndürtüyor ve adamı görüyorum. Ya da işte cam kırılıyor bir yerde, onu duyuyorum, o tarafa bakıyorum, birisi geliyor diyorum. Bunları duymak istiyorum ben. Duydum mu? Duydum. Bunun ses kalitesi yüksek. Yani bunu iyi ses kalitesi olan kulaklıklar sınıfına koyacağız. Ama hep diyorum oyuncu kulaklığı olarak değerlendirin. Ne yapılabilir? Ben bunu P C'ye de bağladım, PlayStation'a bağladım. Şimdi PlayStation'da Tempest oldu mu? Tamam, güzel. Olmadığı zaman normal güzel yine deneyiminizi yaşıyorsunuz. Bir de P C tarafında yazılımı zaten yok. Hani Sony'den gelen bir yazılım yok. Orada da hep size söylediğim tavsiyeyi uygulayacaksınız. Yazılımsız bütün kulaklıklarda yazılımları işte Windows'un yedi biri kendi içinde var ama Dolby de var, D T S de var bunların kulaklık sürümleri. İşte otuz kırk liraya bunları alıyorsunuz. Hayat boyu lisans zaten. Bunlar bir anda Dolby'ye kavuşuyor, D T S'ye kavuşuyor, yedi bire çevresel sese kavuşuyor. Sırf atmosfer, yedi bir değil atmosfer de geliyor. Az önce anlattığım. Dolayısıyla çevresel ses için değil, sesin toplam kalitesini arttırmak için de kullanıyorsunuz ve işe yarıyor. Bunda da çalışıyor. Test ettim. Eğer P C alırsanız bu yola sapacaksınız. Çünkü kendi yazılımı yok. Ya da işte kabloyu kullanarak ses kartıma bağladım Creative X üçe. Onun içindeki iyileştirmeleri açtım. Sesi çok, ses kalitesi çok daha iyi oldu. Normalde hani müzik kulaklıklarında bunu yapmamaya çalışıyoruz ama bu burada konumuz farklı. Ben oradaki müzik, film ve oyun profillerini tek tek denediğimde bunun ses kalitesinin daha da arttığını gördüm. Dolayısıyla bir yazılımla da destekleyebilirseniz, ister ses kartı olsun, ister e, bu işte az önce bahsettiğim Dolby ya da e, D T S olsun, bunun ses kalitesini daha da arttırabiliyorsunuz. P C'ciler de memnun kalır uzun lafın kısası. Orada hatta işte bu e, yazılımlarda biraz daha seçeneğiniz artıyor. E, Sony tarafında da zaten işte bunlar PlayStation beşin aksesuarları. Hani bunları e, kulaklık alan alanlar genellikle Sony'de bunun şeyi var mı, resmi olan kulaklığı var mı diye gidip alıyorlar. İşte bu da hem P C tarafında hem de Sony tarafında aslında düşündüğümüz zaman alınabilir e, fiyattaki ürünler kategorisinde diyebiliriz şu anda. bin doksan dokuz T L olduğunu söylemiştim. E, kulaklığın. Böyle e, yani baktığımız zaman Yayın yapacaksanız bir capture kartıyla P C'ye başka bir yere girmiyorsanız işte bu kamerayı o zaman alın. E, işinizi kesin görür. Ya ben Netflix'i de e, YouTube'u da PlayStation'dan kullanıyorum diyorsanız işte gidip Gamepad'i boşuna kullanmayın, işinizi görür. E, kulaklık aynı şekilde çoğumuz kulaklıkla kullanıyoruz artık bilgisayarları da konsolları da. E, bu da PlayStation beşin resmi kulaklığı. E, alın, bir zararını görecek misiniz? Yok. E, sadece işte dediğim gibi e, mikrofon konusunda gömülü mikrofon olmasının bir dezavantajını yaşayacak. Onun dışında gayet hani piyasadaki diğer rakipleriyle e, ya-, e, yarışacak seviyede bir ürün. P C'de de PlayStation beşte de değerlendirebilirsiniz. Böyleydi. PlayStation beşin aksesuarlarını kullanmış olduk, denemiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.